Ha Ayşe. Al bakalım. Oh be. Bağımsızlık. Bir de şanıyla şöyle haneme bekar yazdırdım mı Ayşe Hanım geçmiş olsun. Kim tutar beni?
Kafama atsaydın ya Kerem. Ayrıca bana niye getirdin ki? Yani sen görüşeceksin avukat kadınla, al.
Hmm. Ben avukatla görüşürken sen de rol arkadaşınla mı buluşacaksın? Sevgili mi olacaksınız?
Kerem sen ne diyorsun ya?
Ne?
Sen gelsene bir benimle.
He, doğruları söyledim değil mi? Hı.
Sen kimden bahsediyorsun? Ben anlamadım.
Anladın, anladın. Çok iyi anladın hem de. Şimdi hiç kıvırma. Anlamaz ayaklarıyla vakit kazanmaya çalışıyorsun.
Kerem sen kafayı yedin herhalde.
Birini eledik. O kendine başka bir dizi bulsun. Diğeri ama tam senlik. Biraz halk çocuğu, biraz mürekkep yalamışlık. Değil mi?
Kerem sen kimden bahsediyorsun? Ben anlamıyorum.
Yazıklar olsun, hala yalanına devam mı ediyorsun? Ha bana diyorsun ki rol arkadaşlarımı tanımıyorum. Öyle mi?
Kerem ben o dediğin oyuncuları kimse o onları tanımıyorum. Yani diziye herhangi biri seçildiyse onun hakkında da bir fikrim yok. Hiçbir şey bilmiyorum diyorum ya.
Tabii tabii, tabii canım kesin öyledir. Sen yapımcıyı bile kafalamışsındır. Favori oyuncunu seçtirmişsindir. Ne diyelim, bize de hayırlı işler demek düşer. Mutlu mutlu çekin dizinizi artık.
Kerem sen bir, beni bir dinler misin? Bak sen kafanda bir şey kurmuşsun. Bana sorma zahmetine bile girmeden o kurguya inanıyorsun. Ama bu işin sonunda her zaman utanan sen oluyorsun, yıpranan taraf ben oluyorum. Yapma. Ayrıca iki gün sonra ayrılacağız. Niye helalleşip iyi bir şekilde ayrılmıyoruz ya? Niye böyle dövüşe dalaşa ayrılalım ki?
Canım benim ya. Şimdi anlayışlı ağızlarıyla aman iyi ayrılalım da birbirimizi iyi hatırlayalım diyorsun değil mi? Çünkü vicdanın sızlamasın, dert tası olmasın.
Kerem yapma.
Ama doğru. Ayşe Hanım takılmaz, o duyguludur. En azından benim bildiğim Ayşe öyleydi. Ama bu cin olmadan adam çarpmaya kalkışan arkadaş değil, orasını bilemem.
Kerem yapma diyorum. Yapma!
Yalan mı? Peki yalan mı? Bir ilişkide iyi ayrılalım diyen taraf, çoktan birini bulmuş olan taraf, hiç sevmemiş taraf değil midir?
Öyledir. Yani eğer ortada gerçek bir ilişki varsa, bir zamanlar birbirini sevmiş, yani severek bir araya gelmiş iki kişiden bahsediyorsak eğer, öyledir.
Artık rol yapamayacağım.
Arıyorum Nermin'i.
Ara Nermin'i ya. Aramadığın kabahat. Ara ya.
Alo.
Nermin'cim nasılsın? İyi misin? <laughs>
Ya Kerem, aslında adliyeye yetişmeye çalışıyorum. Birazcık acelem var. Ben seni akşam arasam olur mu?
Sen yeter ki iste. Ama şimdi e, şirketteyiz, yanında insanlar var. Tamam tamam. Ben seni şey için, e, bizim evraklar için aradım, evet. Ya yok tamam, bizim işimizi halledelim, onu yaparız. <laughs> Yok, bu sefer tek geleceğim. Ama bana fark etmez. İstediğin yerde yemek yeriz. Olur. Sende de olur, daha iyi olur hatta.
Kerem, ya aslında senin iki tane şahit bulman gerekiyor. Böyle bildiğin, tanıdığın insanlar olsun ki sizi zor durumda bırakmasınlar. Tamam, hadi işim var benim. Lafa tutma artık beni.
Ona da tamam. Sen yeter ki hallet şu işi. Sen kapat önce. Tamam. <laughs> Neyse bunları buluşunca uzun uzun konuşacağız zaten.
Kerem! Bak ben söylemekten bıkmadım. Sen söyletmekten bıkmadın. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Sen gerçekten iğrenç bir insansın ya. Al şimdi istediğin gibi rahat rahat konuş. Konuş yani. Terbiyesiz.
Kerem sen ne işler çeviriyorsun?
Ha alo. Ya öylesine söyledim. Şaka şaka, tamam, ciddiye alma.
Kerem, bak iki tane şahit bul. Unutma.
Halledeceğim, iki şahit, tamam. İki şahit.
Sen biraz acele etmiyor musun ya?
Ne acelesi be, saçma sapan konuşma. Zaten sinirlerim tepemde. Acele ediyormuş. Şimdi bana birisi daha lazım.
Hmm. O kötüymüş. Yani bu olayı bilen biri lazım. O da sadece... Bir dakika. Ceyda'dan istemeyeceksin değil mi?
Niye istemeyecekmişim? Seve seve yapar işte. Ayrıca bir şey daha konuşmam lazım.
Ya seve seve yapar da abi. Ayşe ister mi onun şahitlik yapmasını? Bir de boşu boşuna iş alma bak başına şimdi.
Ona boşanma olsun da.
Yapmam mı hiç? Senin adına o kadar seviniyorum ki sonunda bu çirkin durumdan kurtulacaksın.
Ee, ama bu işi sessiz sedasız halledelim. Olur mu? Sen de ona uygun davranırsan sevinirim.
İnan bunu herkesten çok ben istiyorum. Yani bu yeni şirket evliliği meselesi. Bu iki şirket içinde bunun sessiz sedasız halledilmesi en iyisi olur.
Şimdi bir de o konuya gelecektim, ortaklıkla alakalı. Ee, biliyorsun babam kalp ameliyatı oldu ve karakteri biraz değişti. Neyse direkt konuya gireyim. Babam şirket hesabından bir miktar para çekmiş.
Ama bu yeni tüzüğü falan bilmiyor. Normalde titizdir bu konularda biliyorsun. Ee, yani diyorum ki bunu kendi aramızda halledelim, tamam mı?
Aşk olsun Kerem. Yani ben hiç şirket için, senin için kötü olan bir şey yapar mıyım?
Söz mü?
Sen sakın merak etme. Bu konuyu ben hallederim, aramızda kalır. Birlikte bir yolunu bulup çözeriz. Merak etme çünkü çok yakında burada işler eskisi gibi işleyecek. Eski günlerdeki gibi. Sen şu boşanma işine odaklan. Burayı ben hallederim.
Sağ ol. Ne var?
Avukat akşamki görüşme iptal mi etti? Yani başkasını mı ayarlamaya çalışıyorsun?
He, aynen öyle yapıyorum. Sen beni hiç mi tanımadın? Ben Ceyda'ya o şekilde yaklaşır mıyım hiç? Bize yaptıklarını bilmiyor muyum sanıyorsun?
Biliyorsun da bilmediklerin de var, sadece o değil.
Muhsin amca şirketten çok büyük miktarda para çekmiş atı alabilmek için. Bu şirket evliliği anlaşmasına aykırı. Dün gece bana söylediğim boşanma evraklarını imzalayacaksın. Yoksa Yiğiterlere öyle bir zarar veririm ki yaptığın anlaşmanın da sana hiçbir faydası olmaz. At şu imzayı. Hepimizi kurtar.
Neymiş o bilmediğim şeyler? Açık açık anlat.
Kadınların anlayacağı şeyler, sen anlamazsın.
Tabii. Biz erkekler ne anlarız ki zaten? Boşuna yaşıyoruz bu dünyada.
Bırak şimdi ya. Mesele o değil. Ben daha hiç tanımadığım oyuncularla aşk yaşayabiliyorum, sevgili olabiliyorum. Ama sen çocukluğundan beri hazır asker bekleyen Ceyda'yla hiçbir şey yaşayamıyorsun, öyle mi?
Hı. Belki de yaşarım aslında. Evet, dediğin doğru. Hayat bu. Hiç belli olmaz. Yaşarım ya.
Ben de yaşarım be. Ben de o geniş omuzlara gömerim kafamı, böyle hayatımı geldiği gibi yaşarım.
Kızım bak benim damarıma basma. Son üç gününü zehir ederim senin. Buradan Tuzla'ya kadar dizerim ekslerimi.
Yap. Aynısını ben de yaparım. Hodri meydan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?